Evet.
Değerli izleyenler, eee, eğer sesim geliyorsa size muhtemelen görüntü de geliyordur. Bu çay, bu ırmak, bu su Erfelek'ten çıkıp Akliman'da son bulan Karasu çayı. Cemal da deniyor. Evet. Bu çay benim köyümden geçiyor ve artı burası Akliman bölgesi. Hemen sağ tarafım çeltik tarlaları. Evet, çeltik tarlaları için burası çok önemli bir yer. Bu kanal, bu su çok, çok önemli bir su. Buraya balık tutmaya gelmedik. Bugün buraya bakın niye geldik. Bunu belediye görmemiş. Bunu devlet su işleri görmemiş. Bunu kimse görmemiş. Ama biz gördük. Bakın burada bir erozyon var, bir heyelan var. Burada daha önce bir çalışma yapılmış ama başarılı olamamışlar. Ben buradan arabayla karşıya geçemedim. Görüyorsunuz bu yolun devamı var, ben geçemedim. Çünkü burada yol daralmış ve bu daralmaya da devam ediyor. Bu sular yükseldikçe kışın daha da çok yükselecek. Bu çay aktıkça bura sürüklenecek. Buranın derhal, derhal taşlarla, molozlarla, toprakla doldurulması lazım. Hatta bazı yerlerde atıl hafriyatları var. Dökecek yer. İşte burası tam burası. Burayı atabilirler. Burayı hafriyatla, molozla doldurabilirler ve bu yolu düzeltmiş olurlar. Evet, burası devam et, devam et. Gel, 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 gel. Bura görüyorsunuz bakın. Burada ciddi heyelan var. Yani buranın hemen derhal derhal evet, buranın yetkililere sesleniyoruz. Yetkilisi buranın kimse. Belediye başkanı mı, milletvekili mi, özel idare genel sekreteri mi, vali mi veya Sinop milletvekilleri mi? Yani biri vardır buranın bakarı. Yaparı buranın yapması lazım kardeşim. Bak buraya bir müteahhite para verilmiş veya buralara bir taş döktürülmüş ama olmamış. Ya devlet o müteahhiti arasın burayı yeniden yaptırsın ya da parasını geri alsın kardeşim. Devletin parasını bakın buraya dereye gömmüşler. Evet, sizi görüntülerimize baş başa bırakıyoruz.
E, hemen heyelanın olduğu yerdeki çeltik alanının e, sahibi bugün e, bulduk. E, ona soralım bakalım. Bize konu hakkında bilgi verecek. Evet. Necati Bey, e, bu ne zamandır burası böyle böyle heyelan?
Ya şimdi burası yaklaşık iki, iki ay, iki aydır böyle.
Peki bu her neden oldu bu heyelan?
Yaklaşık iki, iki buçuk aydır. Ya heyelan e, sudan dolayı yani su çekti tarladan çekiyor yani böyle heyelan. Yol devamlı zaten orası göçük yani selden oldu.
Daha önceden daha önce de orada heyelan varmış.
Daha, daha önce sel geldi, selden oldu. Vardı, vardı, vardı.
Bir yapıyı kim yaptı o yapıyı?
Vardı. O köy şey devlet su işleri yaptı orayı. E, taşı onlar koydular.
Ne kadar sürdü?
Ya altı ay sürmedi. altı ay sonra tekrar bir daha aynı oldu yani.
Evet.
Evet, şimdi tekrar bir daha başvurduk devlet su işlerine.
Evet.
E, dediler ya e, çiftçilerin yani tarlaların orada yolu yok dediler. Siz dediler o yolu e, tarladan tarlaya geçin dediler. Biz öyle bir şeyle karşılaştılar. Bizim dediler orada yol, e, o yol dediler sizin yolunuz değil dediler. Bir de ondan karşılaştık yani. Sonradan özel idareye başvurduk. Şimdi özel idare önümüz hafta içi e, yapacağız diye söz verdiler bakalım. İnşallah.
Evet. Özel İdare e, Genel Sekreterliği e, Necati Bey kardeşimize bir hafta içerisinde yola başlanacağını ve arızanın giderileceğini söylemişler.
Öbür arkadaşlar öyle.
Bekleyeceğiz. Bakalım giderilecek mi? Takibini yapacağız. Ben teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam, geçmiş olsun.
Sağ olun.